Hah. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol teyze.
Heidelberg'in öğretmenini unutma değil mi Şule'cim? Ateşi var yatıyor, teyzem yollamadı de.
Tamam teyze ya. On kere söyledin.
Malımı biliyorum da ondan söylüyorum. Ekşitme suratını hadi. Hadi dikkatli. Allah'a emanet çocuğum.
Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle yavrum. Aa! Sen niye ayaklandın bakayım?
Sıkıldım.
Çaktın C vitaminini, iyi geldi tabii.
Çaktım.
Bir de buna çak o zaman. Aferin sana. Hah. Ay ay.
Kolay gelsin teyze.
Sağ ol Zeliş'im. Hoş geldin.
Ay hoş bulduk. Düştü mü Heidelberg'in ateşi?
İyi iyi. Dolanıyordu ortada.
Heidelberg ben geldim. Nerede?
Nasıl nerede? Yok mu içeride?
Heidelberg?
Aa.
Heidelberg neredesin?
Heidelberg? Heidelberg neredesin eşek sıpası? Uyuya mı kaldı bu çocuk bir yerde oynarken?
Heidelberg? Teyze nerede ya?
Heidelberg! Aa, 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 aa.
Ay yok ben. Te- teyze ben bir bahçeye bakacağım.
Orada da yok. Dur ben de geliyorum dur. Dur.
Heidelberg!
Oğlum!
Heidelberg!
Heidelberg!
Teyze ben bu tarafa bakıyorum.
Saklandın mı? Ne yaptın yavrum? Heidelberg! Oğlum! Yok bu kız.
Yok teyze. Sen ne zaman gördün en son?
Dur dur. Şuraya da bakayım.
Bilmiyorum ki. En son camdan dışarı bakıyordu.
Haydar Berk! Haydar Berk!
Haydar Berk! Ay Allah'ım ya Rabbim sen koru. Kız. Bana bak. Bu Suat'a mı gitti yoksa? Ben Hüsnü'yü arıyorum.
Dur teyze dur dur. Bir bakalım iyice etrafa. Mahalleye dolaşalım. Belki oyuna falan dalmıştır çocuklarla.
Ne oluyor kız böyle? Kurşun döktüreceğim hepimize ha.
Gel bakalım teyze gel gel.
Haydar Berk!
Haydar Berk!
Senin mi bu kediler?
Sokak kedisi.
İsim koydun mu bunlara?
Ee.
En güzeli bu bence. Nerede oturuyorsun sen? Yakın mı eviniz buraya? Annem babam biliyor mu burada olduğunu? Haberleri yok mu burada olduğundan?
Haydar Berk!
Yok mu ya?
Haydar Berk! Haydar Berk! Haydar Berk! Ay!
Ne oldu abla?
Haydar Berk'i gördünüz mü?
Yok, görmedik.
Gördünüz mü?
Görmedik.
Ha? Tamam tamam.
Gören var mı? Abi dikkatli bakın lütfen.
Yok kızım, görmedim.
Yok.
Gördünüz mü? Şu kadarcık.
Görmedik ya. Versene bir bakayım şuna.
Siz gördünüz mü?
Ha geldi geldi. Dur. Dur.
Sen mi aradın Metin'i?
Ne yapayım kızım bir başımıza böyle? Tekin'i de aradım ama açmadı.
Haber var mı?
Yok Metin ya, kafayı yiyeceğim.
Nerelere baktınız? He?
Nereye bakmadık ki, her yere sorduk.
Babamı aradınız mı?
Telaşa vermeyelim, buluruz dedik ama... Ya bakmadığımız yer kalmadı.
Biraz da beraber bakalım. Olmadı ararız babamı. Hadi şöyle gidelim biraz.
Hadi, hadi.
Nazike Hanım, hayırdır ne oldu?
Haydar Berk kayıp.
E ben gördüm onu.
Nerede?
Nerede?
Şu otobüs durağının orada yıkık ev var ya.
Ah!
Evet.
Orada gördüm. Kedilerle falan oynuyordu.
Ee?
Oh Allah'ım çok şükür ya.
Oh.
Yanında biri vardı ama.
Nasıl biri?
Ne bileyim böyle hırpani kılıklı bir adam.
Hadi koşun koşun koş teyze.
Eyvahlar olsun.
Koş abla koş koş koş.
Koş, koş. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Haydar Berk.
Haydar Berk.
Haydar Berk neredesin?
Oğlum. E hani buradaydı?
Ne bileyim teyze, burada dedi adam.
Haydar Berk. Haydar Berk.
Haydar Berk.
Haydar Berk.
Haydar Berk! Ay başına bir iş geldi bu çocuğun.
Teyze.
Benim salak kafam nasıl mukayyet olamadım el kadar çocuğa. Kaçırdılar çocuğu, görüyor musun başımıza geleni?
Haydar Berk neredesin ya? Haydar Berk!
Ben babamı arıyorum, babamı.
Ah. Ay delireceğim şimdi. Haydar Berk!
Abi, abi, Kaçın, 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 kaçın. Gel, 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 gel. Kaçma, kaçma. Yaklaşmayın.
Abi.
Geride dur, geride dur. Yaklaşmayın. Ambulans iste çabuk.
Ambulans istiyorum. Tekrar ediyorum. Bilen yere acil ambulans.
Yaklaşma.
Gel, gel, gel.
Hande çocuğa bak.
Gel, tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam.
Metin.
Baba.
Nerelere baktınız oğlum?
Her yere.
Ya baba bakmadığımız yer kalmadı ki.
Oğlanın yanında gördükleri adamı tarif ettiler mi?
Hırpani kılıklı biri dediler.
Allah'ım sen benim canımı aldın, dindir azabımı. Ay akılsız Nazike! Şu kadarcık çocuğa sahip çıkamadın. Oy. Oy.
Alo.
Oy anneciğim.
Ne? Nerede?
Haydar Berk. Gel. Ay Allah'ım.
Canım ödümüzü koparttın ya.
Niye böyle yapıyorsun Haydar Berk? Haber vermeden çıkılır mı hiç evden?
Kediyle oynuyorduk.
Nerede buldunuz?
Biz bulmadık başkomiserim. Bu arkadaş karakola getirmiş.
Necisin kardeş sen?
Nasıl? Alın kimliğini. Kimliğini alın. G B T'sine bakın.
Gel bakalım sen şöyle gel.
Nasılmış benim aslan oğlum? İyi miymiş?
Hı hı.
O abi canını acıttı mı senin? Bir şey yaptı mı Haydar Berk?
Aman Allah korusun.
Bir şey dedim sana.
Hı hı.
Ne yaptı?
Karakola götürdü.
Doğrudan karakola mı gittiniz?
Hı hı. Ben de dedim ki Hüsnü Çobanoğlu'yum dedim.
<laughs> Aferin oğluma be. Aferin benim oğluma. Hadi. Hadi siz girin içeri.
Hadi.
Gel gel.
Hadi gel
gel.
Hadi bakalım.
Abi. Arkadaş temiz. O bulmuş harabede. Kayboldu diye karakola götürmüş.
Öyleymiş galiba. Kardeş kusura bakma biraz sert çıktı sana ama.
Olsun canım.
Sağ ol. Allah razı olsun. Bir şey değil ama çam sakızı çoban armağanı. Bizden yemek yersin.
Estağfurullah abi. İnsanlık öldü mü?
Tazeliyorum çayınızı.
Yok sağ ol bacım. Ziyade olsun.
Tazele tazele sen tazele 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 hadi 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 bakalım.
Ben tazeleyeyim, size çay getireyim.
Hadi bakalım.
İki lokma bir şey atın bari ağzınıza. Tazecik simit. Dur ben domates dilimleyeyim. Dur. Ha.
Hadi hadi koş.
Yok zahmet etmeyin lütfen.
Ya zahmet olacak bir şey yok kardeşim. Hadi çekinme başla hadi beraber yiyelim işte.
Ha.
Hadi al at ağzına at bak sıcacık. Başla başla başla. Hadi çekinme. Hadi al al bak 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 bakalım. Hadi hadi. Nerede kalıyorsun?
Afiyet olsun.
Bekar pansiyonu var bizim.
Nerede bu kızım? Bana da bir çay ver.
Süleymaniye'nin alt tarafında.
Heh, getireyim.
Oradayız işte.
Hmm, iş güç.
Ne bulursak ya. Genelde inşaat. Pazar günleri de bazen ev taşıma işi çıkıyor.
Hmm.
Ha.
Ha, tencereyi kaynatıyorum bari.
Bizim tencere küçük biraz. Bir şekilde kaynıyor abi. Rahatsız etmeyeyim. Kalkayım ben artık.
Babacığım.
Vay arkadaş ya.
Daha çanta hazırlıyoruz biz.
Senin o gri mont var ya, onu giymiyorsun. Onu da koyayım çantaya. Ha?
Ha.
Ha tamam.
Koy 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 kızım koy. Benim bir de şey vardı beyaz beyaz ayakkabı.
Ha.
Ha tamam tamam tamam.
Bu arada Tekin nerede ya?
Metin nerede kaldı ya gece?
Yo, geldi ama kalmadı bizde. Kapıdan uğradı, misafir vardı bizde, gitti. Eve gelmedi mi?
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Ulan iyice çivisi çıktı evine ha. Küçüğü bir yandan büyüğü bir yandan.
Çantaya bakayım ben.
Hı. Al işte telefon da kapalı.
Ya okuldadır, telaş etmeyin hemen. Arkadaşında falan kalmıştır.
Kardeş gel seni evine bırakalım. Oradan da okula uğrarız.
Ben bir çantaya getireyim hemen.
Hı? Abine teşekkür et bakalım. Hadi.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil aslan parçası. Bir daha olmasın.
Hadi, hadi çıkalım biz de.